Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Cevdet İşbitirici 18 yıl önce bir toplantıda aldığı oyuncak itfaiye aracıyla itfaiye oyuncaklarını biriktirmeye başladı.
Ankara Daire Başkanımızın odasında bu aracı görünce dedim ki bu aracı ben almak istiyorum. Bunları biriktirmek istiyorum dedim. Bu araçla ilk biriktirme işlemine başladım. Daha sonra ben bu yıllar zarfında, yani 2006 yılında başlayan bu biriktirme merakımız uluslararası fuarlarda ya da işte başka illerde itfaiye ile ilgili minyatür araçların hangisini görmüşsem, maket araçların hangisini görmüşsem ben de bir hobi haline geldi. Bunları biriktireyim dedim.
Makam odasında sergilenen koleksiyonda oyuncak sayısı artmaya devam eden Daire Başkanı İşbitirici, koleksiyonunu geliştirerek küçük bir itfaiye müzesi oluşturdu. Koleksiyonu müzeye çevirme hedefini anlatan İşbitirici, ziyarete gelen çocuklara odadaki oyuncakları göstererek itfaiye bilincini aşılamak istediğini ifade etti.
Geçmişte neler yapılmış, onlarla ilgili minyatür itfaiye araçlarımız var. Modern itfaiye araçlarımız var, şu anki kullanılan. Bunların hepsinin bizde maketleri var. Ayrıca yine maket bizim yani küçük yangınlarda ve arama kurtarmalarda kullandığımız ekipmanlarımız var. Onlarla ilgili de biriktirmemiz devam ediyor. Çocuklarımıza göstermemizin temel sebebi geçmişteki olanları geleceğe aktarmaktır ki kültür de zaten öyle değil midir?